Ne ettiniz adamı?
Ne edeceğiz babaanne? Güzel bir para koydum cebine, def ettim gitti.
Gebertmek vardı ya.
He, yeterince skandal çıkmadı zaten. Ben hallettim meseleyi. Bundan sonra burnun ucunu çıkartamaz bir daha dışarıya. Aileden para sızdırmaya çalışan bir fırsatçı polise teslim edildi diye haber yaptırdım. Magazin sitelerinde de iki satır yazı yazacak, konu kapandı, bitti gitti.
Aferin. Git bak bakalım kardeşin ne yaptı. Pek fena oldu yavrum. Git aklını dağıt. Bir şey yok de. Ortalık biraz yatışsın, aile arasında bir yüzük takarız. Düğünde telafi ederiz artık, milletin çenesi kapanır.
Babaanne, annem yaptırmaz o düğünü sana.
Göreceğiz bakalım. Ben yarın bir Veysel'e gideyim, bir delilik edip istifa falan etmeye kalkmasın.
Ya senin bu Veysel'i bu kadar korumanın asıl sebebi ne babaanne ya? Söyle şunu bana Allah aşkına ya. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Oğlumu kurtardı, daha ne olsun? Hem o olmasaydı bu çiftlikte hiçbir iş yürümezdi. Kendi malı gibi her şeyimize kol kanat gerdi adam. Hanginizden fayda var? Veysel'in bu aileye ettiği iyilik buradan gökyüzüne yol olur. Karşılığında bir istediği dünürlük. Allah vere de Murat bir delilik edip caymaz.
Ya babaannem sorun olmaz dedi. Adam da def ettik gitti zaten.
Ya nasıl sorun olmayacak abi, nasıl? Ya çiftliği soyan adama kayınbaba deyip bayramlarda elini mi öpeceğim ben onun? Nasıl aile olacağız biz? Ya annemi düşünsene, aynı masaya oturur mu zannediyorsun sen onlarla? Yok, olmaz böyle. Yani Murat'la evleneceksek ailesiyle bağını kesmesi gerekiyor.
Ya annem kocasının aynı masaya oturdu. Veysel'le mi oturmayacak? Senin için uygun bir koca adayı değil. Bayılmıyorum da bu baytar sevgiline. Ama sen kafayı taktın bir kere bu adama. Bence sen bu olayı daha fazla büyütme. Eğer Murat'ı bir seçime zorlarsan sen kaybedeceksin.
Bence yanılıyorsun. Murat da bana hak verecek, bak görürsün. Canım benim ya, nasıl üzüldü, nasıl utandı.
Diyelim ki hak vermedi. Ne yapacaksın?
Kendi bilir o zaman.
Yapma ya. Sen bence birazcık akıllı ol. Abuk sabuk laflar et de ondan sonra pişman olma. Sen gene iyice bir otur düşün. Ondan sonra bir de senin sinir krizlerine uğraşmayalım.
İnşallah ölürsün Veysel.
Unutacaksın güzel kızım. Zaman her şeyin ilacı olacak. Unutacaksın. Sana onu hatırlatacak hiçbir şey olmayacak.
Neredesin ya? Neredesin?
Günaydın Mineciğim.
Günaydın Muzi. Yok ya. Yok ya.
Ne arıyorsun kuzum sen?
Ya Murat'ın aldığı bileklik var ya, bulamıyorum.
Kızlar kaldırmıştır temizlik yaparken bir yere ama sana iyice baktın mı?
Baktım Muzi, baktım. Yok, yok işte. Bana aldığı bir hediye bile sahip çıkamıyorum. Ben ne yapacağım Muzi?
Mineciğim, Veysel Bey zamanında bir hata yapmış bile olsa artık aynı insan değil ki, çok değişti. Ne kadar beyefendi bir insan olduğunu sen yıllardır kendi gözlerinde görmedin mi?
İnsanların iç yüzünü göremiyorsun işte.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.